Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimde sabah kahvaltılarında sizleri tok tutacak, aynı zamanda kilo aldırmayan harika bir poğaça tarifim var. Sabah kahvaltılarında ekmek yerine mutlaka bu poğaçadan yapıp tüketin arkadaşlar. Bir veya iki tane tüketebilirsiniz. Aynı zamanda ara öğünlerde de veya akşam yemeğinde ekmek yerine yine bir tane tüketebilirsiniz. O zaman bu güzel tarifi hemen geçmek istiyorum. Benim ayrıca favori poğaça tarifim. Mutlaka deneyin. Öncelikle bir tane yumurtanın sarısı ve beyazını ayırıyorum. Beyazını içine, sarısını da üzerine sürmek için kullanacağım. Derin bir kaba bir tane yumurtanın beyazını yani akını ekledim. Üzerine bir çay bardağı yoğurt. İstediğiniz her türlü yoğurdu kullanabilirsiniz. Ben market yoğurdu kullandım ama ev yoğurdu kullanırsanız daha güzel olur. Üzerine 2 yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum. Zeytinyağı diğer yağlara göre daha sağlıklı bir yağ bildiğiniz gibi. Ama sıvı yağ varsa sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Bütün malzemeler birbirine geçene kadar kaşık yardımıyla karıştırdım. Üzerine 1,5 su bardağı yulaf kullanıyorum. Ben öğütülmüş yulaf kullanıyorum. Normal yulaf da kullanabilirsiniz. Yani öğütülmemiş böyle tane tane yulaflardan da kullanabilirsiniz. Ama böyle öğütülmüş veya un haline getirirseniz daha güzel olur. Bu arada çok hızlı <laughs> konuşuyorum. Neden bilmiyorum ben de. Videoya yetişebilmek için hızlı konuşuyorum bu arada. Şimdi bir kaşık yardımıyla gördüğünüz gibi karıştırdım. Böyle ele yapışan bir hamur oldu. Üzerine bir kase, ufak bir kase lor peyniri kullanıyorum. Daha sonra birer tutam maydanoz, dereotum var. İnce ince kıymıştım. Onları da ekledim. Bir tatlı kaşığı chia tohumu, bir tatlı kaşığı da keten tohumu ekledim. Tabii ki bunları eklemek zorunda değilsiniz. Ekstradan eklerseniz faydalı yağlar ve tohumlar vücudunuza almış olacaksınız. Bu arada yarım çay kaşığı kadar da kabartma tozu ekledim ve isterseniz ekstradan tuz da ekleyebilirsiniz. Ben tuz kullanmadım. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisinin üzerine kaşık yardımıyla cevizden biraz daha büyük parçalar kopararak diziyorum. Görüntüsü çok önemli değil. İsterseniz dondurma kaşığıyla da yapabilirsiniz aynı işlemi. Bütün poğaçalarımı dizdikten sonra böyle ben birazcık daha görüntüsünün güzel olması için ıslatmış olduğum elimle düzeltiyorum. Yani yuvarlak şekil vermeye çalıştım. Son olarak da üzerine ayırmış olduğum yumurtanın sarısını sürüyorum arkadaşlar. Yumurta sarısı sürdükten sonra üzerine susam ekleyebilirsiniz. Tekrardan chia tohumu veya istediğiniz herhangi şeyle üzerine süsleyebilirsiniz. Ben sade bıraktım. Böyle de güzel oluyor.
Önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında üzeri nar gibi kızarana kadar pişirdim. Gerçekten çok güzel bir tarif arkadaşlar. Yani normal poğaçayı aratmayacak bir poğaça tarifi. Ben çok seviyorum. Yani diyet yapmasanız bile mutlaka bu poğaçayı yapın ve deneyin. Gerçekten bana hak vereceksiniz. Her gün olsa her gün yerim. O kadar lezzetli oluyor arkadaşlar. Şimdi size içini göstermek istiyorum. Ben sıcak sıcak servis ettim. Birazcık içini çekmesini beklerseniz çok daha böyle poğaça kıvamında lezzetli bir kurabiye yemiş olacaksınız. Böyle içi de bu şekilde. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Desteklemek için videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.